Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir oyundan bahsedeceğim. Survivor Rush. Kıyamet gününde zombilerden kaçtığımız oyun. Beraber deneyimleyeceğiz. Ben de deneyimlemedim. İlk defa oynayacağım. Bakalım oyun nasılmış? Eğer siz de oyunu beğenirseniz, oyunu deneyimlemek isterseniz aşağıdaki açıklamalar kısmına bıraktığım linkten oyunu indirebilirsiniz. Ben BlueStacks üzerinden oynuyorum. Emülatör üzerinden oynuyorum oyunu ve BlueStacks'ten indirmek isterseniz ki uzun zamandır BlueStacks'i kullandığım için gayet keyifli, kullanması kolay bir emülatördür. Eğer ki siz de bu oyunu BlueStacks üzerinden oynamak isterseniz, deneyimlemek isterseniz aşağıdaki bırakacağım linkten direkt oyunu indirip deneyimleyebilirsiniz. Hadi bakalım şimdi oyun nasılmış bir test edelim. Ne yapıyoruz? Böyle sağ sol mu yaptık acaba yoksa ekstra... Ha, bu ekstra şeyler var. 3 artı 3 tane diyor. Silah mı alsak acaba ya? Silah alalım biz. Buradan artı 1 yapalım. Zombie Rush dediği strateji oyunu. Şöyle bir geçelim bakalım. Kalemizi falan yükseltiyor muyuz yoksa sadece yok. Şuradan mouse'la kontrol ediyorum. Sağ sol tuşları mouse'la yapılıyor. Tabii BlueStacks'ten oynarsanız eğer tuş atayabiliyorsunuz aynı zamanda. Mouse yerine tuş atayıp WASD'den oynayabiliyorsunuz. BlueStacks'te daha sonra oyunları nasıl indirip nasıl kurabileceğinizin videolarını da çekeceğim sizlere. Böyle bir gidiyoruz ya. Bakalım strateji oyunu dedi ama base'imizi yükseltiyor muyuz acaba, ona bakacağım şimdi. Her bölüm geçtiğinde otomatik mi yükseltiyor acaba base'imizi? Keyifli vakit geçirmeli güzel bir oyun. Hop, buradan bir tane kaybettik. Böyle ilerlediğimizde nereye kadar gideceğiz ona bakacağım şimdi. Yani bir yerde bizi salacak mı yoksa sürekli bu şekilde mi gideceğiz? Gerçi adı da Rush olduğuna göre böyle bir rushlayacağız herhalde durmadan. Bak böyle base'imizi kuruyoruz şu şekilde. Oyun Türkçe, gördüğünüz gibi Türkçe anlatıma, Türkçe oynanışa sahip. İlerlemeye devam edin diyor. Böyle oynatabiliyor muyuz? Şuradan base'imize doğru bir gidelim. Galiba şurada bir bölüm boss'u var. Ondan sonra oyun bizi salacak mı yoksa attack speed %10, atak %30 diyor. Ben şunu bir alayım. %30 %30 götürürüz bir şey sizi de bize birisi lazım. Hatta o bunlar zorlaştı. Bunlar zorlaştı. Kritik, kritik alalım. O boss geldi. Bölüm boss'u mu yoksa yo, kestik. Büyük bir ihtimal şurada buraları geçtikçe binaları kendisi yapıyor. Yani şuradaki chapter'ları geçtiğimizde binalar burada otomatikman kendisi yapılıyor. Fakat şurayı geçtiğimizde ana binamızda bizi salacak mı acaba oyun veya hep böyle mi gidecek ona bakacağım şimdi. Birazcık daha ilerleyelim. Birazcık daha oynayalım. Son durumu merak ediyorum. Şu anda base'e gittiğimizde ne olacak ona bakacağım. Hani bizi salacak mı yoksa sürekli böyle mi gideceğiz? Fakat öyle kötü değil. Vakit geçirmelik. Kritik kritik alalım. Buradan özellik seçiyoruz. Kritik damage. Kritik aldığımıza göre bir de damage alalım ki kritiğimizi arttıralım birazcık. Yardıma taretler de geliyor.
Yeni bir kahraman eklendi. Güzel. Kahramanları birilerine benzetiyorum. Aynı o karakterler. Strateji oyunu var böyle. Sos deniyor kısacası. Oradaki o karakterlerin aynısı. Tabii ileride bunlar zorlaşacak. Bu kadar kolay olmaz zannetmem. Atak, atak speed. Atak speed'imizi bir güçlendirelim bakalım. Burada çarşı pazar karışacak çünkü birazdan. Ne kadar çok atak speed alırsak o kadar iyi. Hadi bakalım. Boss'a geldik. Şimdi buraya yaklaştığımız için burayı da açacak bize. Bunlar domates vermişti. Burası odun verdi. Bakalım ya. Şu boss'u da bir öldürelim de bakalım bizi salacak mı acaba? Yanımıza asker de basabileceğiz büyük bir ihtimal böyle bir şey olduğuna göre. Ya birini mi alsak yoksa şunu alıp deneyelim mi acaba ya? Ne atıyor bu? Roket atıyor. Aa, arkadakiler roket atıyor. Tamam, güzel güzel. Hop, burayı da geçtik. Güzel. Enfekteyi mağlup et, karargah. Soldaki görevler üzerinden gidiyoruz yine her zamanki gibi. Strateji oyunlarındaki gibi. Bunları bir yükselteceğiz. Burada base'imizi kuracağız. Şunları kurduk, bunları kurduk. Şuraya gidersek 10 piyade eğit. Asker eğitebiliyoruz. Tier kaç var? Tier 10'a kadar gidebiliyoruz. Oyun böyle devam ediyor. Yani hem böyle devam ediyoruz hem de base'imizi geliştirebiliyoruz oyunda. Speed'i alalım bari de şuradan ben biraz önce ne aldım onu da bilmiyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer siz de oyunu deneyimlemek, oynamak isterseniz, bu oyunu emülatör üzerinden oynamak isterseniz BlueStacks üzerinden oyunu indirip aşağıdaki linkten indirip oynayabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki linkten BlueStacks'i de indirebilirsiniz. Google Play'inizi BlueStacks'e bağladıktan sonra da her oyunu Play Store'dan indirip telefonunuzda oynarmış gibi BlueStacks üzerinden oynayabilirsiniz. Abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Oyunla kalın, hoşça kalın.